Hans Niemann ile Carlsen arasındaki hile skandalı Hollywood'da film oluyor. Yapımcıları arasında büyük olasılıkla Emma Stone da olacak. Hollywood Reporter'daki habere gelelim. İşte aylardır dünyayı sarsan hile skandalının iki baş aktörü. İlk olarak Carlsen Hans Niemann'ı hile yapmakla suçlamıştı. Önce ima ederek başladı ama bu imalar iyice arttı, suçlamaya dönüştü. Aylarca yayınlar yaptık. Hans Niemann iddiaları reddetti, şüpheler üzerinde toplandı, oyunları incelendi, analizleri incelendi. Sonrasında Hans Niemann yüzer milyon dolarlık dava açtı. Her şey duruldu gibi derken dünyanın büyük ilgisini çeken bu hile skandalı Hollywood'da film olma yolunda. Bakalım neler olacak, Hollywood buradaki olayları nasıl yansıtacak? Hans Niemann yine dünya medyasını yönlendirmeye devam edecek diyebiliriz. Hala medyanın e, ilgi odağı Hollywood'da filmi çıktığı zaman, bu konunun filmi çıktığı zaman tekrar büyük ilgi görmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda Niemann ve hile iddiaları biraz geri planda kalmış durumda. Ama Niemann demişken gelin şimdi Hans Niemann'ın beyazlarla on iki yaşındaki Yağız Kaan Erdoğmuş'a karşı oynadığı o oyuna bakalım. Evet, B üç ile başlıyor. E beş, Nimzo Larsen atak olarak biliniyor beyazların oynadığı sistem. Merkez siyahlara teslim etti ama merkeze baskı kuruyor. Şimdi tehdit atı almak, sonra piyonu almak. Eğer beyazlar D altı yaparsa D dört ile beyazlar da merkeze piyon getirecek. Vezir E yedi ünlem. Neden ünlem diyorum bu hamleye? Çünkü çirkin gözüken bir hamle. Vezir filin yolunu tıkıyor. Ama temel fikir biraz önce gösterdiğim gibi D dört hamlesine E D dört yapabilmek. Böylece açmazda olduğu için beyazlar piyonla alamaz. Evet, geriye dönelim. At F üç oynamış Hans Niemann. E dört hareketli merkez piyonu. At D dört yapınca vezir E beş yine güzel bir hamle. Atla atı aldığında beyazların da arkada fili boşta. Beyazlar atı alıyor, Hans Niemann atı alıyor. Bakalım şapkasından hamle çıkartacak mı Hans Niemann derken vezir G beş ünlem. Korunmayan G iki piyonunu istedi. Yakın zamanda e, şu andaki en genç büyük usta olma unvanını alan Yağız Kaan Erdoğmuş. Rok atarsa Fil H üç var ve kötü olur G üçe arkada kale boşta. Dolayısıyla Hans Niemann burada G üç yapmayı tercih etmiş. Ama beyaz kareler çok çok zayıfladı gördüğünüz gibi. F üç, E F üç, at F üç, vezir H beş. Hem kaçtı hem de at tehdit edildi. Rok uzun rok. Siyahlar gayet iyi durumda. Açmaz çok kötü gerçekten. D üçe fil C beş, D dörde kale H E sekiz. Böylece Yağız son kalesinde oyuna sokmuş oldu. Beyazlar gelişimde ciddi şekilde geri. Fil C bir. Fil C bir kaçınca? Şimdi fil B dört. Fil C bir kaçınca derken fil C bire gidip E üçü tutmak zorunda kaldı. Doğru düzgün bir koruma yöntemi yok. Baskı çok kuvvetli. Örneğin burada diyelim ki vezir E iki yaptı. O zaman fil alır D dört var. Ve ne E ile alabilir arkada vezir boşta, ne atla alabilir. Bu sefer de vezir bu şekilde boşta. Hans Niemann bu zavallı hamleye mecbur kalıyor. Fil C bir. Fil B dört yapınca şimdi at istekte ne yapacak? Fil D iki yaparsa al, al ve üçteki piyon boşta. Sadece piyon değil, fili ve atı istedim. Dolayısıyla kayıp. Peki atı E ikiye giderse o zaman da at boşta. Hans Niemann açılışta önce taşlarını çıktı, şimdi taşlarını geri çekiyor. At B bir. Gerçekten Yağız'ın uyguladığı plan ve hamleler çok çok etkili. Ve at E dört ileriye gidiyor Yağız. A üç hamlesine fil D altı. Yeni baştan taşların çıkmaya çalışıyor. At B D iki, F beş, vezir E bire, fil H üç ve kale sıkıştı. Beyazların Hans Niemann'ın yapabileceği bir şey yoktu. Hala şapkasından hamle çıkarmasını, tavşan çıkarmasını bekliyoruz ama ne çare, Yağız konumunu geliştiriyor. Zaten kalite önde ve şimdi mat etmek için yola çıktı. Vezir değişmiyor. G dört yapıyor. H üç ile bu bağlantıyı kesince, beyazların H üç sürmesini engelleyince artık Hans burada, burada yeter vurma demiş ve terk etmiş. Neden mi? Şah H bir, kale F yedi, kale F bir, kale D F sekiz rahat rahat oynayacak ve konumu kazanacak. Kalite altta hiçbir şansı yok. Abone olanlar arasında yapacağım çekilişte üç kişiyi Hans Niemann'ın filmine göndereceğim. Görüşmek üzere.